Merhaba arkadaşlar, ben Arda, video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Beşiktaş ile kariyerin kariyerde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Ziraat Türkiye Kupası oynayacağım. Bir, bir maç oynayacağım bu videoda. Rakibim Aytemiz Alanyaspor, pardon yanlış söylerim, Kayserispor. Bu maç biraz yedeklerle oynayacağım. Yedeklere şans tanıyalım nasıl oynayacaklar diye. Wellington, Ersin Destanoğlu, Gökhan Töre. Abi ben yine Ghezzal'in oynamasını çok istediğim için Gökhan Töre'yi oynatmayacağım şimdilik. Atiba yerine Mensah, tamam. Biraz yedeklerle başladım. Başlayacağım maça. Çünkü zaten Ziraat Türkiye Kupası ve rakip Kayserispor.
One man, the focus of attention.
Bir de ilk maç yani.
Three goals in his last three games. He's in sparkling form.
Ghezzal son üç maçta üç gol attı.
We'll have the action on E A T V.
Özellikle o Başakşehir maçında son dakikada maçı kurtardı.
And hello from this treasure trove of a city, Istanbul. We're on the European side of the Bosphorus in the Beşiktaş district.
Maç başladı. Başarılar Beşiktaş ve Kayserispor.
I'm Derek Ray, joined here on the commentary position as always by Lee Dixon.
Arkadaşlar bu videoyu gece çekiyorum.
And a very significant occasion in this Knockout Cup competition.
Söyleyeyim dedim öylesine.
It's the first leg match coming up. I certainly can't wait for this, Lee.
Şu an saat hatta on iki buçuğa geliyor.
Well, with two legs to play for, I'm pretty sure the coach will be saying to the players, no mistakes in this first leg.
Arkadan ses geliyor olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar, cam açık.
You really can't afford to be up against it in the second leg.
Aboubakar, Mensah.
It's going to be competitive, though, Derek.
Bu da bir deneyim olacak bizim için.
Nobody wants to give anything away today.
Neden? Wellington mu daha iyi oynuyor, Pepe mi?
Well, space for them here.
Mensah mı daha iyi oynuyor, Atiba mı? Dorukhan mı, Josef mi gibi. N'Sakala mı, Rıdvan mı?
This looks promising. Now delivering that deep cross.
Tabii tek maçta bana göre her şey belli olmaz.
And a strong glove on the ball from the keeper.
Zaten atıyorum fut, o beğendiğim futbolcu bir maç çok iyi oynamıştır. İkinci maç çok kötü oynamıştır. Takım onun yüzünden kaybetmiştir. Gözünden onun değerin, değeri düşer belki de mesela.
Ghezzal. Aboubakar.
Bakın bana göre üç büyüklerde bir saniye.
Into the advanced position. Ljajic.
Ljajic söyleyeceğim diyeceğim şeyi. Adem Ljajic verdi.
It's with Dorukhan Toköz.
Dorukhan. Dorukhan.
Mensah.
Mensah. Rachid Ghezzal.
Oh, what an opportunity.
Rozier vurdu kaleciye. Deminkini söyleyeyim.
Oh, what an opportunity. It's been squandered.
Bana göre üç büyüklerde e, taraftarın göz, gönlünü kazanmak için, yok taraftarın
Well, you dream of one v ones as players. He's had one and he's squandered it big time.
On the offensive.
gözünde olmak için en güzel şey bana göre ne biliyor musunuz?
What can he do from here?
Derbilerde gol atmak, o maçı takımına kazandırmak. Mesela şut çok kötü vurdu ya.
Deciding to go inside. A wayward effort, and it's not going to help his team, Lee.
Galatasaray'a Mustafa Muhammed geldi ya, Başakşehir maçında penaltıdan gol attı.
Well, wayward indeed. I think he had more time than he thought, and he just rushed it a little bit.
O maçta biraz bizim gözümüze girdi.
Technique was all wrong.
Ama daha da güzel performans sergilemesi lazım.
Always difficult to predict in advance who might decide a game, but you could make a strong case for this man.
Ondan sonra Fenerbahçe ile oynadık ya.
Lee, what are you anticipating seeing from him?
Fenerbahçe'de golü attı Mustafa Muhammed.
Well, as soon as you start...
Must take the lead here, and they have.
Maçı bize kazandırdı. Bu arada gol geldi.
You've got to say, it has been coming.
Aboubakar attı. Maçı bize kazandırdı. Taraftar onu övdü de övdü. Övdü de övdü.
Well, I think the keeper Expecting power.
Gözünde tuttu yani bayağı.
He's expecting the laces to come right through that ball, but he just passes it into the net.
Ondan sonra zaten performansı daha da iyi olduğu zaman yani Galatasaray'ın en iyi oyuncularından
A lovely, lovely finish.
Well, let's have another view of that goal.
birisi oldu. Yani gözüne girebilmek için taraftarın bana göre en iyi perform en iyi şey derbide maçı kazandırmak, gol atmak.
Well, just look at the reactions on the touchline. They just need to keep their composure now.
Z T K'da bu arada ilk golümüzü Vincent Aboubakar atıyor.
This is far from over.
So the match has restarted.
yirmi ikide Beşiktaş bir, Kayserispor sıfır.
one nil here.
Bu Z T K maçını bir de dört beş farkla yenersem rövanş maçını oynamama gerek yok, onu simüle edeceğim.
Mensah.
Zaten elenmeyecek, elenmem çünkü dört beş fark olursa.
Ghezzal. And he takes it on. And the keeper was up to the task.
Ghezzal vurdu, kaleci korner.
Well, a corner kick it is. Let's see if they can put this to good use as they try to add to their advantage.
Ghezzal. Orta. Offside olabilir Ghezzal. Quaresma. Bak şu
A good and fair challenge.
top kaybı Quaresma'dan. Lukassen. Lukassen Subaşı ile oynadı. Subaşı Avramovski. Avramovski'den Lukassen'e. Lukassen. Rozier topu kazandı.
Giving the ball away.
Tut abicim ya. Tut abi ya.
And dribbling with it, but out of play.
Subaşı.
Chance to run at them. And a good-looking ball.
Korkmaz.
This could be the equaliser.
Gol pozisyonu.
And thwarting his opponent in the nick of time.
Vida abi yapma. Yapma. Yapma.
And a goal, the equaliser.
Beleşe gol yedik ya bak.
Superb entertainment.
Şöyle olaya da çok sinir oluyorum. Rakip bedava bak, bedava beleşe gol atıyor. Gerçek hayatta bir örnek vereyim, tamam mı? Rize Spor'un bizi dört üç yendiği maç var ya, orada ikinci dakikada Samudjo galiba gitti çok beleşe gol attı.
Well, here's the replay, and it's a horror show. A poor pass leads to the goal, and he may well be apologising to his teammates very soon, Derek.
O gol yüzünden biz şampiyonluğu kaybettik. O gol gelmeseydi biz şampiyonduk şu anda.
It's an unforced error. It really is.
Orada gitti savunma, savunma pas hatası mı, pas hatası yaptı galiba.
Even Steven, one apiece in this match.
Top aldı gitti gol attı. Belki bu hatalı gol, hatalı gol de bizim turda sebebimiz olacak elenmemize.
He's going forward well here. Might jump in front.
Ama elenmeyiz. Z T K çünkü. Mensah.
Can they get in behind them?
Ghezzal. Raşit Ghezzal. Ghezzal. Ghezzal.
It did appear that they might be onto something, but not so.
Top kaybı. Biraz şekil hareket denedim. Olmadı. Abramovski.
Korkmaz.
Korkmaz. Abramovski.
Oh, just mistimed his run and the flag going up. Wellington.
Wellington.
A real struggle to contain him.
Şimdi Quaresma çok güzel kaçıyordu, onu atacağım da şimdi atacağım.
Adam Yai.
Attım.
On the ball, Quaresma.
Quaresma Ljajic.
Ljajic. Mensah.
Videonun başında söylediğimi bilmiyorum.
It's neat passing, confidence on the ball.
Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Söyledim galiba ama tekrardan söyleyeyim.
And giving it away.
İlk yarı bitti.
And there it is, the half-time whistle.
Beşiktaş bir, Kayserispor bir. Diğer maçların ilk yarı sonucu Fenerbahçe bir sıfır Galatasaray karşısında önde. Benim isteğim Galatasaray Fenerbahçe'yi elesin.
And as the second half commences, both sides can reflect on a first half in which they were so very evenly matched.
Fenerbahçe Galatasaray'ı elerse inşallah Fenerbahçe benimle eşleşir, ben intikamı alırım Galatasaray'ın.
Well, they couldn't keep possession.
Fenerbahçe umarım Galatasaray'ı eleyemez ama elerse inşallah benimle eşleşir.
Aboubakar.
Ben de tabii atlayabilirsem.
And space for him to cut in.
O da var. Ama atlarım ben.
Nsakala.
O sorun değil.
It's with Dorukhan Toköz.
Dorukhan.
Pass after pass, keeping their opponents moving.
Dorukhan gitti. Dorukhan. Gol pozisyonu şimdi.
Mensah, opportunity it is.
Raşit Ghezzal. Abi bu Ghezzal makine ya.
And a goal to re-establish their advantage.
Gol makinesi, asist makinesi, pas makinesi.
Just look at the celebrations.
Şut makinesi ya. Kaçma makinesi. Aralardan kaçma.
Well, it's just great play, Derek. The movement off the ball is key.
Baksanıza bomboş.
So many options for the passer to choose from.
Boşa kaçtı ne güzel. Şut gol.
Lovely goal.
Ghezzal. Ghezzal bu maçı da boş geçmiyor.
Well, two one it is here.
Raşit Ghezzal. Süper Lig'de on tane golü var şu ana kadar. Ziraat Türkiye Kupası'ndaki ilk golü ilk maçta Ghezzal golü atıyor.
And continues his run.
Merak etmeyin, şu ana kadar zaten Z T K'da beş altı tane maç oynasaydım bu abi yapma ya.
Well, beating his opponent. Takes it on. Frantic action from one end to the other.
Yap golünü attılar.
They weren't ahead for long, and this match is level again.
Neyse. Zaten şu ana kadar beş altı maç oynasaydık Z T K'da Ghezzal'ın bu golü tahminen dördüncü beşinci olurdu.
Well, here's the replay, and it's a decent move to evade the defender, and he chooses to use power in the finish. Not much chance for the keeper when it's hit that hard.
Şöyle bir şey var bazı takımlarda.
Once again, the sides are level. This is a kaleidoscope of shifting emotions.
Z T K diye ve öyle ilk maçlar diye şey yapıyorlar.
Making excellent progress with the ball at his feet. The cross is on.
E, yedek oyuncularla başlatıyorlar.
Mensah.
Tamam ama yani rakip yendi diyelim, ondan sonraki maç zaten zora düşüyor.
Valentin Rosier. It's with Mensah.
İlk on bir zaten güzel oynadığını biliyorsun.
Özyakup.
Neden ilk on bir başlatmıyorsun mesela?
Possession lost.
Tam sebebi var. Allah korusun sakatlanırsa Süper Lig'de bir kayıp olacak, eksik olacak ama Z T K da önemli bir lig. Ama Süper Lig daha önemli.
But a crucial intervention inside the box.
Neden orada yıldız veriyorlar çünkü. Z T K'da veremiyorlar. Z T K'da bir tek kupa var. Başka bir şey yok.
It has gone over the touchline for what'll be a throw-in.
Quaresma, Oğuzhan, Aboubakar çok güzel kaçtı.
Well, we always like a good transfer rumour, and this actually appears to be more than a rumour.
Offside yok. Aboubakar, Aboubakar,
Lee, what's your take?
I've heard all the rumours, Derek, to be honest with you, a bid of around thirty-five million pounds, probably about right.
Aboubakar, Aboubakar, Aboubakar. Şimdi abi ya Ghezzal at diye veriyorum.
I'm not sure it's gonna be accepted, but you Never know.
Rozier'e atıyorsun ya. Ya Rozier ya da Mensah.
Özyakup.
Bilmiyorum. Oğuzhan vurdu direkt.
Well, the keeper is happy the bar was there.
Var ya, maçın tekrarında o önemli ataklarda bunu gösterir. Muhtemelen gol teknolojisi. Bu atak gol olmazsa onu gösterir.
Inside he goes.
Gol değil zaten.
Sadly, too many things wrong about that effort.
Oh, everything was wrong about it. Body shape, positioning, the idea of where he was gonna put the ball, it was all going wrong. It's a poor attempt, really, for him.
Alemdar. Uğur Demirok, Sapunaru. Bu maçı kazanmak istiyorum. Skor iki iki. Şöyle bir şey de var.
Throw-ins given.
Kayserispor'un iki gol atması kötü oldu. Deplasman gol sayısı çünkü goller aynı ise deplasmana bakılıyor ve Kayserispor artı iki şu anda.
Gökhan Töre.
Gökhan. Hadi şu maçı alalım.
And the emphasis is on creativity.
Hadi şu maçı alalım. Hadi.
And attempting the through ball.
Raşit Ghezzal. Ghezzal bak bak bak. Bak Ghezzal. Ghezzal.
Surely!
Ghezzal kaleci.
And still a chance.
Mensah.
Terrific block there.
Gol değil.
Just ten minutes to go.
Dışarıdan müzik sesi geldi arkadaşlar.
Well, forward they go again.
O yüzden mikrofonu kapadım derken yapma.
Can they win this? And the header so near.
Abicim pozisyona bakın.
Well, he's in a great position.
Kendi kaleme kafa golü atıyordum ceza sahası dışından.
Technique's pretty good, but he just hits the woodwork.
Dur bir saniye. Yok. Diğer adam vurmuş. Yanlış söyledim, kusura bakmayın. Kayserisporlu vurmuş.
Mensah.
Orada benim hemen şut çekmem lazımdı.
It's Aboubakar now.
Yani kendi kaleme doğru. Risk almam lazımdı.
Ozan Özyakup.
Yoksa zaten karşı karşıya kalacaktı bırakmasaydım.
They look as though they want to make this move count.
Derken gol pasını Dorukhan vurdu.
Can they forge ahead?
Dorukhan, Dorukhan, Dorukhan Toköz.
Yes is the answer. And that could be oh so important.
Beşiktaş üç, Kayserispor iki, Dorukhan atıyor. Polisler bile seviniyor ya. Polisler bile. Yedek kulübesi gitti. Ben gittim. Ben, ben. Teknik direktör Arda Türküz bile gitti. Polisler seviniyor. Taraftar seviniyor.
Well, just look at this. They all back off him, and he takes the advantage. He goes through one, two, three.
Beşiktaşlı olmadığım için Beşiktaş'ın stadına hiç gitmedim.
In the end, it's a wonderful solo goal.
Yani dışarıdan gördüm de içine canlı canlı hiç görmedim.
Well, the goal again, albeit from a different angle.
Bence ama bu stad Beşiktaş'ınkine gerçek hayattakine çok fazla benziyor.
What a big moment in the dying embers.
Öyle maçlardan gördüğüm kadarıyla falan videolardan çok fazla benziyor bence.
Will it prove decisive here?
Hadi.
Inside the final two minutes of this contest.
Hadi. dört gelirse var ya.
Getting in there to intercept.
dört gelir mi? dört gelir mi? En sakala. En sakala gitti.
Opportunity in the wide area.
Artı iki verildi. En sakala oynadı.
Plays it back. And a goal!
Oğuzhan Özyakup dört de geldi.
A quick one too!
dört de geldi.
And they've turned this game on its head.
Oğuzhan Özyakup. Anlaşıldı. Bir sonraki maçı yine ben geldim. Arda Türküz teknik direktör. Polisler seviniyor. Futbolcular seviniyor. Taraftarlar seviniyor. Anlaşıldı. Ben dedim ya eğer ki dört beş farklı ilk maçı yenersem diğer maçı simüle edeceğim diye.
Well, here it is again. Lovely disguise on the cross. The pullback catches out the defenders, and then the sheer power of the strike.
Şöyle yapacağım. Maçı simüle et yapacağım.
Really impressive. It's a thunderbolt.
Zaten orada da canlı gösteriyor. Bir tek ben oynamıyorum.
So the current scoreline, four two.
Tabii bunun gibi göstermiyor. Başka türlü. Ama zaten yeniliyorsam, işimiz zordaysa ben katıla basarak katılabiliyorum.
Full time then, and the home side will carry with them a lead.
O yüzden diğer maçı öyle yapacağım. Maçın golünü seçelim hemen. Bu gol on üzeri sekiz. Yok yedi verdim.
This could be the equaliser. And thwarting his opponent in the nick of time.
Ya abi şansa bala gol attılar burada ya. beş veriyorum, şansa bala attılar çünkü. Bu Ghezzal.
Mensah, opportunity it is.
Rachid Ghezzal. Gol on üzerinden sekiz. Abakar'ınkinden daha güzel bence.
Well, beating his opponent. Takes it on.
altı. Yok gol teknolojisi koymamış da şuna bakın.
Well, forward they go again. Can they win this? And the header.
Direkt. Ama şu pozisyonda Ljajic'in tam göstermiyor.
Definitely look as though they want to make this move count.
Pardon Oğuzhan'ın. Dorukhan'ın bu golü on üzerinden yedi.
Can they forge ahead?
Oğuzhan'ın bu golüne de bakalım.
Opportunity in the wide area. Plays it back. And
Ben yap ha, iki tane gol çok beğendim Ghezzal'le Oğuzhan'ın. Ben bu sefer bak bu seferlik olsun. Bu arada Fenerbahçe Galatasaray iki bir yenmiş. Kasımpaşa galiba yenilmiş. Başakşehir yenilmiş. Ben bu seferlik iki tane gol seçiyorum. Ghezzal'le Oğuzhan'ınki. Tur geçme şansınız nedir? Daha işimiz bitmedi. Bugünkü maç farklı bir şekilde sonuçlanabilir miydi? Skor onlar için adil olmalı. Kayserispor forvetlerinin gol atmasına engel olmak sizi ne kadar zorladı?
Ya neresi şey arkadaş, bak zaten bir tane golü dediğim gibi şansa bala attılar zaten, siz de gördünüz. Bir tanesi de zaten karşı karşıya. Nerede zorladı yani gol atma konusunda. Kayserispor'un forvetleri iyi değildi ki. Derken çok güzel bakın. Derken Fenerbahçe ile oynuyorum bir sonraki maçta. Aga be, Talisca ile transfer konusunu atlattık ama maaş konusunu atlatamıyorum. Neden? Param yok. Aga be. Sonra ama garanti alırım diye tahmin ediyorum. Bir iki tane oyuncu teklifi gelir çünkü. Baksanıza şu zirveye bakın. Birinci Başakşehir kırk puan. iki Galatasaray. Pardon, iki Fenerbahçe kırk puan. üç Galatasaray kırk puan. dört Beşiktaş otuz yedi. Fenerbahçe'yi yen-, yenersem çok iyi olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.